Evet arkadaşlar merhabalar. Ay bugünkü yorgunluğum bakın yüzüme vurmuş. Gerçekten çok fena. Sabah kalktım, önce işe gittim. Şeydi çünkü başladım artık işe. Otur otur nereye kadar mecbursunuz, çalışacaksınız. Tabii yorulmuşum. Sabahtan akşam saat kaçta eve gelişimiz 7.30. 8'e geliyordu. Tabii onları hallettim. Müşterilerim beni görünce çok mutlu oldular. Arkadaşlarım var. Beni gördüklerinde gerçekten mutlu oldular. Sohbetti işte, çaydı, kahveydi derken güzel bir zamanımız geçti. Özlemişim evet. İş yerimi özlemişim. Gidip geliyordum ama şey yoktu. Hani fazla kalmıyordum. Biraz kalıp geçiyordum. Biraz anneme uğradım. Aslında Emine'den şarkı alacaktım. Nasıl unutmuşum bilemiyorum. Şarkı almayı da unutmuşum Emine'mden. Artık yanına çıktım ama fazla diyorum ya vaktim olmadı. Aşağıydı yukarıydı. Bugün Özgür Bey'in de dışarıda işleri vardı. Onları halletti erken gelemediği için. Ben de tabii ki çıkamadım. Oraları ilaçladım. Kadın eli değecek. Ne olursa olsun bir yere kadın eli değecek arkadaşlar. Hep ilaçladım işte bir daha bardaklarımı, oraları falan derken baktım ki bayağı bir oyalanmışız ama ben çok yorulmuşum. Eve geldim neyse hemen çamaşırlarım vardı. Otu biliyorsunuz bayanlar kolay oturamıyor ki eve gidince, yani kimse ayağımı uzatıyorum rahatım dese çok yalan. Erkek gibi oluyor muyuz? Olmuyoruz. Onlar yine dinlenebiliyor eve geldiklerinde. Ama bizim işimiz bitmiyor. Bitmiyor. Şu anda işte yemeği yeni yedik. Hemen alternatif bir şeyler hazırladım. Ben genelde şeyi severim. Sizler de seviyor musunuz bilmiyorum ama patatesi işte püre yapıp üzerine işte kaşardı, sucuktu artık. Bu tarzlarda bir şeyler daha yaptım. Beraber yedik içtik işte. Çok şükür. Ha şimdi oturdum. Çayımı falan da içtim. Ama şimdi yüzümü bu halde yeni fark ettim biliyor musunuz? Herhalde şeyin stresleri çıkıyor. Biraz da bu yüzümdeki benim roza rahatsızlığı, evet gül rahatsızlığı var. Stres, sıkıntıya gelmiyor. Kışın çok ortaya çıkıyor. Soğuklar etkiliyor, stresin etkiliyor. Her şekilde o yüzünüzün şekli değişiyor. Tabii bugün hiç yüzüme bir şey kullanmadım. Bunun da etkisi var. Hepsini böyle kapatmamış. Işıkta daha çok fazla anladım. Çocuğumla konuştum bu arada, kuzucuğumla. Yarın kaçta geleyim anne diyor. Ama dünkü diyorum ya gidişi. Giderken de anne ben seni çok seviyorum. Ben nasıl gideceğim dedi. Böyle kaldım. Diyorum gitme diyemedim ama dedesine görünce de unuttu dediğini. Çok sevindim o zaman. Bir şeyleri unutmuş olması beni gerçekten çok mutlu etti. Yani bayağı bir üzülmüştüm açıkçası. Kuzucuğum için çok üzüldüm.
Çamaşırları vardı işte. Astım odasına koydum her şeyi. Şimdi görse bana yalnız çok kızar. Anne benim odama mı astın sen hepsini diye. Burada çekim yapıyorum şu an. Çünkü içeride Özgür Bey televizyon izliyor. Sesini de kapatmıyorum en azından dedim. Rahat rahat odada konuşalım, sohbet edelim, çekimimi yapayım dedim. Yarın da Allah izin verirse öğleden sonra yine çay ocağını temizliğe gideceğiz. Kızlar da gelecek. Ay bu arada ayaklar gerçekten çok iptal. Bayağı bir zorlanıyorum ama ne yapabilirsiniz? Mecbursunuz. Kalkıyorsunuz ayağa. Her işimi de gördüm yine diyorum ya, dışarılarda da yine işim olursa da hallediyorum. Her şekilde bir şeyleri hallediyorum, koşturuyorum yani. Allah'ım güç versin. Cümlemize versin ya Rabbim. Hepimiz için diyorum Allah'ım güç versin ya. Yoksa dayanma gücü kalmıyor, eminim kalmıyor. İnsanın bir yere ağrıyorsa bütün aklı, her fikir, her şeyi canı orada. Kesinlikle canı orada. Bakalım. İyileşeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. İyileşeceğim yani bir şekilde. Zaten Perşembe günüydü MR sonuçları çıkacak dediler ama arkadaşım da diyor ki neyi bekleyeceksin ki diyor. MR sonucu erken çıkıyor diyor. Onlar öyle diyor. Sen onlara bakma diyor. O sonuçları erkenden alıp da şey yapabilirsin dedi bana. Hani gidebilirsin dedi. Orada zaten ekrana yansıyor diyor doktorun. Bakalım arkadaşım var orada çalışan fizikte. Olmadı fiziğe öyle bir şey yapacağız. Pazartesi günü olmadı bir kaçar giderim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çok sızım var. En azından ne olduğunu öğreneyim. Dizlik al demişti. Onu da almadık. Ayakta nasıl bir problem var onu bilmiyorum. Şu an gerçekten bilmiyorum yani. Ayakta bir problem var ama İnşallah yine damar zedelenmesidir. Aynı şekil oldu çünkü. Aynı o günkü önceki gibi oldu. Ama bakalım MR ne diyecek işte. İşin kötü tarafı o yani. MR her şeyi ortaya çıkarıyor biliyorsunuz. Bu akşam da tabii şey de var. Muhasebe defterimin de tutuyordum da hep kontrol edip pazartesi günü onu da götürmem lazım. Çok iş var. Çok çalışmam <laughs> lazım. Kesinlikle çok çalışmam lazım. Onun peşinden tabii ki sözleşme yapılmadı iş yeri için. Onun için gitmem lazım. Hepsi işlerin hepsi duruyor yani. Şimdi pazartesi günü de Özgür Bey zaten işe başlıyor. Ben kalıyorum dükkanda, tabii yeğenim olacak yanımda. Tek bırakabilir miyim, ne yaparım bilemiyorum. Mecbur bırakacağım. 1-2 saat o işleri halletmem lazım. 2 saat sürmese de doktor işiydi, oydu derken <coughs> halletmem lazım, mecburum. Tabii pazartesi günü de hepsini <coughs> Ay bu arada öksürük, ben çok üşüdüm herhalde. Dün akşam da biraz fazla üşümüştüm. İş yerinde de bugün tabii ki inceydi herhalde. Üstüm yine ince geldi.
Ay şimdi bakıyorum da nefes almakta biraz böyle bir şey oluyorum. Yani buram dolu sanki. Dolu bura çıkmıyor. Öksürüğü atamıyorum. Kesinlikle atamıyorum. Bakalım. Allah izin verirse. Aa, bu arada saçlarımı kestireceğim arkadaşlar. Nasıl olur artık? Gördüğünüzde bana bir fikir verirsiniz. Kısa saçlı halim de var. Şuralarda kestirmek istiyorum. Yani şu bölümde. Kalkül falan bakarım duruma göre. Belki kalkül kestirmem. Ortadan ayrık yine aynı. Buralarda olabilir. Bakalım nasıl olacak. Yakışacağına inanıyorum. Arkadaşım önceden herkes çok beğeniyordu. Arkadaşlarım çok güzel olduğunu söylüyordu. Saçım benim çabuk uzuyor. Yani kesinlikle çabuk uzuyor. En azından dedim böyle bir kullanışı da kolay olur. Çünkü uçlar yıpranmaya başladı. Hafif bir dökülme de var. Şu altlara zaten kendim röfle yapamıyorum. Arkadaşıma yaptıracaktım. Ona da yaptırır öyle giderim olmadı diyorum. Veya da önce bir kesilsin de uçlar gitsin sonra hallederim. Şükürler olsun elimizden en azından geliyor. Alnımı gördükçe tabii şu yarım aklıma geldikçe daha beter oluyorum. Şu saç kapatıyor biraz ama o da biraz kapatıyor artık. Öyle işte arkadaşlar, benim günüm koşuşturmayla geçti. Sizin gününüz nasıl geçti canlarım? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. O kadar güzel. Bak yorumlarınızı okuyorum. Kesinlikle sakın okumuyor diye düşünmeyin. Ama cevap yazamıyorum. İnanın ki hala o yorgunluk üstümden atılmadı. Şimdi yine tabii ister istemez yine koşuşturma başladı. Yapacağız bir şeyler. Benim yokluğum çok anlaşılmış. Bunu da anladım. Ha yapmış Özgür Bey de yapmış, koşturmuş, hepsi yapmışlar ama esnafım, arkadaşlarım beni çok beklemiş. Bunu da gördüm. Alıştıkları bir insan tabii ki 4 yıldır yanlarında olduğum bir insanım. Hepsi çok beğenmiş. Bakalım hayırlısıyla ya Rabbim. Tekrar işimize başlayacağız. Soruyorlar hangi gün başlıyorsun? Geliyorsan bir an önce gel diyorlar. Ayağın diyorlar ne olacak? Bu ayakta nasıl basıyor? Biri de hatta diyor gençse sana bakamamış. Onunla bir alakası yok ki dedim. Şaka yapıyorlar ya bana takılıyorlar. Ayak diyorlar şey olmuş. Dedim o ayak önceden olmuştu zaten. Sonradan da dedim düğünde de o şey <laughs> halay olayı hiç halay çekemedim. Ben bir başladığım tak anda durdum kaldım. Halayım da kaldı dedim. Hepsi kaldı. Ne yapalım? Allah kerim yani. Sağlık diyorum ya, her şeyin başı sağlık. Başka hiçbir şey değil. Mutluluk, huzur olsun. Para da pul da insanın gözüne kadar var ki. Hepsi oluyor. Yerinde sağlığın olsun. Paran da oluyor, pulun da oluyor, çabalıyorsun da. Ama diyorum ya şu ara bu ayak yüzünden ne yaptım inanın ki bilmiyorum. Yani bir şeyleri yapıyorum, yaşıyorum, ediyorum ama bütün canım orada. Yani birinin topuğu zaten sorumluydu sürekli ayakta kalmaktan.
Öbürü de böyle çıkınca daha kötü oldum. Allah'ım diyorum daha beterinden korusun ya Rabbim. Bugünümü aratmasın. Çünkü belli bir zaman sonra dizim geçiyordu. Bu da geçecek. Bir hafta yeni oluyor. Ondan sonra rahatlarım, rahat yürümeye de başlarım diyorum. Daha da korkuma herhalde ne halayı ne bir şey, oyuna bile zor kalkarım gibi geliyor. Ayakkabılara çok dikkat etmem lazım tabii. Giydiğim ayakkabıya. Allah'ın izniyle ya Rabbim. Ayak hassas. Her şekilde hassas yani. Koruman gerekiyor. İşte evlerimin daha içerileri yine toplanacak yerlerim var. Bitmiyor. Olsun. Sağlık olsun diyorum ya. Kızım gelene kadar da odasını boşaltmam lazımdı. Ama yarın saat dedim hani kaçta geliyorum anne diyor. Bir de bana soruyor. Anne kaçta geleyim ben kaçta diyor. Çocuğum sen kaçta geleceksin dedim. 3-4 gibi gelirsin, biz dükkanda olacağız zaten dedim. Yanımıza gelirsin diyor. Gelirim anne gelirim diyor. Telefonunu da alırım dedim. Telefonunu anneannene çıkarırım. Orada oturursun, aşağıda beklemezsin biz dedim. Tamam dedi, bakalım. Ama sesinden o kadar şey oldum ki bir özlemini hemen hissettim. Özlemiş çocuğum. Büyümeye de başladı. Odasını çok sevdi. Şu halısını bir bulamadım ama artık. Ha bugün aslında şeyi de gördüm. Bizim kaderimle kızı iyileşmiş maşallah. Subhanallah çocuk maşallah var, iyileşmiş. Gayet iyi gördüm. Oğlu çok tatlı gidiyor geliyor. Şimdi ablam gelmiştir Hatice ablam. Hayrettin abimle beraber gittik. Bizi çağırdılar. Hani önce beni aradılar, onu da aramışlar. Hani gel dediler. Çay falan içelim falan dediler. Tamam dedim, gittik. 2 dakika uğradım. Kuzucuğum sehpa alacağım. Tabii çekmek istemedim şimdi. Evde şimdi abim ablam da vardı. Belki çekilmek aslında sorun da yapmazlardı da ben biraz herhalde. Çocuğun başında dikilmiş bekliyor. <laughs> Sehpayı al diyor bana. Bu eliyle de gösteriyor. Bunu al, bunu al diyor. Daha küçücüksün Eze, ne oluşum dedim. Biraz öptüm onu. Gitti anneannesine kendini öptürdü, sevdirdi. O da büyümüş. Maşallah. O da büyümüş. Çocuklar seviliyor ya. Kaç yaşında olursa olsunlar. Çocukların yeri bir ailede çok çok farklı. Kesinlikle farklı. Benim kızımın yokluğunu öyle bir arıyorum ki ben gece kalkıp ona bakıyorum. Uyuyor. Üzerime açıldı her anne gibi. Çocuğum ne yapıyor diyerek bakıyorum. Kuzucuğum ne yapsın? Kendince yatıyor, kalkıyor. Ah kuzucuğum, tabii şimdi biraz internete bakacağım onun şeyine. Sayfayı, o sayfayı bulabilir miyim? Onu miniçile şey bulabilir miyim? Miniçile demişim. Şu Barbie'yle bir şey bulamıyorum. Bu eskidenmiş diyorlar. Ama örtüleri satılıyor. Neden o zaman diyorum ben de. Halısı malısı niye yok bunun? Barbie'li. Farklı bir şey de olabilir. Farklı Barbie modeli de olabilir ama çocuğumun yüzü gülsün. Yeter ki geldiğinde şöyle bir şaşkın baksın. Aa diye işine bayılıyorum onun. O ağzını açıp da hemen yüzüne koyuyor elimi. Annem almış, bana almış diyor ya, bana yeter. Kesinlikle yeter arkadaşlar. O çok diyorum, o çok farklı bir çocuk. Çok ince. Herkesin çocuğu tabii kendine özel.
Bugün Batu Hanım'la da konuştum. O da iyi. Ablamın biliyorsunuz ameliyat olmuştu ya oğlu. Onunla da konuştum. İyi, şükürler olsun. Hafif bir ağrım var ama dedi. İyiyim falan dedi. Önemli olan o da diyorum ya sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. Her şey aşılıyor kesinlikle. Daha şimdi o ne demiş, bu ne demiş hiç daha aldırış etmiyorum. Bazen canımız çok sıkılınca zaten sizlerle paylaşıyoruz. Hani kimin bazı yorum ama o kadar güzel insanlarsınız ki, o kadar güzel yüreklisiniz. Çok güzel yorumlarınız var. İyi ki yanımdasınız. Ben iyi ki sizi tanımışım. Kesinlikle öyle diyorum. İyi ki tanımışım çok şükür. Çok mutluyum. Ben sizlerle olmakla mutluyum ve annem diyorum ya bana, annemi de unuttum ben. Kadıncağız yanına çok çıkıyorum ama çekmeyi o çok seviyor. O da sizleri çok seviyor. Yarın inşallah ilk işim yanlarına çıkıp onları çekmek olacak. Sizin için Emine'ye şarkı söyletmek olacak. Ben de artık Emine söylesin. Belki bir parça da ben okurum sizlere. Eminem yeter ki şöyle yani mutlu olsun. O çok seviyor. O kesinlikle çok mutlu oluyor. Bugün onlara işte indirimde yine şemsiye vardı. İkisine de öyle bir şemsiye aldırdım Nur işime. Bulancak'tan getirdi. Dün, bugün getirdi. Bugün pardon. Ay, o kadar mutlu oldular ki görmeyin. Çok mutlu oldular. Yani en ufak bir şeyden mutlu olan bir aileyiz. Bu ne kadar güzel bir şey. Annem de öyle, kardeşim de öyle. Çok az bir şey. Ben de öyleyim. Hatırlanmak çok güzel. Sevildiğini bilmesi insanın çok güzel. Yani bir gülümseyen yüz her şeye bedel. Kesinlikle bedel. Onlar da öyleler. Yeter ki mutlu olsunlar. Benim tek isteğim onlar iyi olsunlar. Annem yokluğumu hissetmesin. Tek çabamın için çabalıyorum ve alıştı. Bunun da farkındayım. Kesinlikle alışmış yani yokluğuma. İster istemez şimdi benim gidişim diyor ki evine alıştın değil mi? Diyor, hiç burada kalmak istemiyorsun sen diye. Dedim ki anne tabii ki herkes evine alışmalı. Alıştım, çocuğum var dedim hani. Bir yuvan var kurmuşsun. Tabii ki alışacaksın yani. Orada kalacaksın. Ha de ki senin yerin çok farklı. Benim için onun yeri çok çok farklı. Allah'ım ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Benim için önemli olan diyorum ya. O da iyi olsun. Onun kesinlikle iyiliği, çocuğumun iyiliği hepsinin benim için çok özeller. Yerleri ayrı. Bizi gördüğünde neyi versem, ne yedirsem annemin huyu böyle. Ne, nasıl yani davransam, nasıl mutlu ederim. Hep böyle bir kadın yani. Her şeyi düşünüyor. En ince ayrıntısına kadar düşünüyor ve o benim için çok çok özel bir kadın anacığım. Her şeyim yani. Neyse arkadaşlar sizin başınızı çok ağrıtmayayım ben. Yarın inşallah daha güzel bir videoyla karşınızda olmak dileğiyle hayırlı hafta sonları diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Görüşmek üzere diyorum.